Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Samsung Tab A7 var. T507. Google hesabını kaldırmadan sıfırladık. Bize Google hesabını istiyor. Google hesabını da unutmuşuz. Bunun FRP kilidini nasıl kırılacağını göstereceğim size. Tabletimizi Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Wi-Fi'ye bağladıktan sonra size vereceğim linkte bir tane program var. EAC Samsung FRP Tool. İşlemimizi onunla yapacağız. Şöyle programımızı indirdik. EAC Samsung FRP isminde. Şöyle klasöre çıkarıyoruz. Ücretsiz bir programdır. Şöyle programımız açıldı. Tabletimizi bilgisayara bağladık. Şöyle. Şurada Bypass FRP'ye basıyoruz. Tabletimiz bağlı iken. Şöyle tableti buldu. Tabletin ekranına da EAC firmware geldi. Şöyle görüntüle diyoruz. Kabul et, devam et. İleri, hayır, teşekkürler. Şu an tarayıcımız Google'imiz açıldı. Onunla işlem yapacağız. Şu yukarıda bulunan yere Samsung App Store yazıyoruz. Şurada Galaxy Store var. App Services. Aşağı iniyoruz. Şurada Galaxy Store var. Bunu indireceğiz.
Program bizi geri attı. Biz tekrar işlemi yapacağız. Galaxy Store'imizi güncelledik ve açıldı şu an. Şuraya Play Store Setting yazıyoruz. Arama kutucuğuna basıyoruz. Şurada Play Services Hidden Settings, şuna basıyoruz. Şurada Samsung Account'umuzu açıyoruz. Samsung Account'umuzu tabletin içinde açtıktan sonra şöyle şurada indir diyoruz. Şöyle en aşağı gelip şurada Play hizmetleri desen giriyoruz. Desenimizi oluşturuyoruz. Şu an desenimizi üzerinde oluşturduk tabletin üzerinde. Geri gelip kurulumunu yapacağız. Şöyle az önce çizdiğimiz deseni çiziyoruz. Artık Google hesabı istemiyor.
Evet, şu an tabletimiz açıldı. Tabletimiz açıldıktan sonra üzerindeki Google hesabı falan varsa onları kaldırıp sıfırlıyoruz ve kurulumunu yapıyoruz. İşlem bitti.